Günaydın Meryem. Nereye gidiyoruz bugün?
Bugün Sağlık Sokağı etkinliğini gerçekleştirmek için Kalecik'e gidiyoruz. Az bir vaktimiz kaldı, heyecanlıyız. Gideceğiz, masalarımızı kuracağız. Belediye zaten çok istekliydi. Oradaki insanlar çok istekliydi. Ee, güzel hissediyorum. İnşallah çok güzel geçer.
Merhaba Enes. Bugünden beklentilerin neler?
Bugünden beklentilerimiz doktorluğa ilk adımı atmayı hedefliyoruz.
Hı hı.
Teoriyi bir kenara bırakıp pratikte hastalarla iletişim kurmayı. Bakalım hayırlısı, heyecanlıyız.
İlk defa mı katılıyorsun?
İlk defa katılıyorum. Birinci sınıfım. Daha yeni.
Hı hı.
Hayırlısı bakalım.
Bugünden beklentilerim yine verimli bir gün geçirmeyi hedefliyorum. Hastalarla ilgilenmeyi, onlara iyi gelmeyi, onları kalbine dokunabilmeyi hedefliyorum. Benim üçüncü etkinliğim. Ee, tecrübeliyim. Çok fazla tecrübeliyim. Çok rahatım.
Çömeziz.
Aynen. Heyecanım. Yine heyecanlıyım, mutluyum ama artık şey değilim, stresli değilim. Çok duygulandım. Üçüncü yılımız. Mutluyum, çok keyifli.
Halkı güzelce bilgilendirmek, herkese güzel şey yapmak, tansiyon ölçmeyi güzelce öğrenmek ve şeker bakmayı güzelce öğrenmek ve bolca eğlenmek.
Güzel, heyecanlıyız. Yola çıktık. Şu an yaklaştık galiba, varmak üzereyiz. İnşallah güzel geçer. Değil mi abi?
Kaçıncı kez katılıyorsun?
İkinci kez katılıyorum. İki sene önce gelmiştim. Nostalji oldu yani. Aynı otobüs, farklı kişiler, kalabalık. Güzel yani. İnşallah güzel geçer.
İnşallah. Alfa, sen nasıl hissediyorsun?
Ya, iyi hissediyorum abi biraz. Biraz
Çocuklarla iyi iletişimler kurup onlarla diş hekimliğine dair konuları gelmek istiyorum.
Nasıl? Yolculuk nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor. Var mı
Daha önce katılmış mıydın etkinliğimize?
Yok, ilk defa katıldım.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Halkı Davet etmeye gidiyoruz inşallah.
İnşallah. Yok gibi ortada.
Pardon, ayakları buruşuyor bu hastamdaki. Zorlaktan oluyor.
Merhaba, adınız ne?
Emir Türkoğlu.
Nasılsınız? Beğendiniz mi taramayı?
Beğendim.
<laughs> Ne hissediyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz. Merhaba Fatma. Etkinlik nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor, bayağı yoğun geçiyor. Halkımızı beslenme konusunda bilinçlendiriyoruz. Güzel geçiyor. Boylarına, kilolarına bakıyoruz, beden kütle indekslerine bakıyoruz. Sonrasında beslenmeyle ilgili genel bilgiler veriyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba Meryem. Ee, benim ilk Sağlık Sokağı etkinliğim. Ee, geçen senekinde katılamamıştım. Deneyimleri yeni yaşıyorum. Az önce ilk defa bir hasta muayene ettim e, resmi anlamda.
Harika.
Güzel bir e, deneyim oluyor benim için.
Nasıl?
E, çoğu hastamız protez kullanıyor.
Dişleri nasıl halkımızın?
Protez bakımını e, nasıl dikkat etmesi gerekiyor? Çoğu bilinçli değil bu konuda. Onları bilinçlendirmeye çalışıyoruz. Doğru diş fırçalama nasıl e, yapılır onu öğretmeye çalışıyoruz. Çocuklara hediyelerimiz oluyor. Diş fırçasıdır, balondur falan. Öyle güzel, katılım güzel. Gelenler istekli, memnun ayrıldıklarını görüyoruz. Vatandaşlarımızı bilinçlendirmeye çalışıyoruz daha çok genel olarak.
Önlük çok yakışmış. Görüşmek üzere o zaman.
Etkinlik çok heyecan verici geçiyor. Acaba her hastada ne göreceğiz diye. Heyecanla bekliyoruz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Görüşmek üzere. Merhaba Seda abla, nasılsın?
Merhaba, iyiyim çok şükür.
Nasıl geçiyor etkinlik?
Güzel geçiyor. Benim için duygusal. Daha öncesinde biz planlıyorduk bu etkinlikleri. Şu an parçası olmak çok güzel, çok güzel hissettiriyor. Umarım hastalarımıza faydamız olmuştur. Ee, çok keyifli.
Çok teşekkür ederiz abla.
Doğan, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Ee, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Neler yapıyorsun? Sağlık Sokağı etkinliği senin için nasıl geçiyor?
Ee, üçüncü yılımız keyifli geçiyor, güzel geçiyor. Gelen hastalar da memnun kalıyor bence. Bu beni mutlu ediyor. Onun dışında her arkadaşımız her masaya uğruyorlar. Onun için çok verimli geçtiğini düşünüyorum. Benim için artık üçüncü yılım son artık herhalde. Yani seneye gitmezsem emekli oluyorum. Ben oturuyorum. Bir sorun olursa beni çağırıyorlar. Sorunları çözmeye gidiyorum. Öyle takılıyorum kafama göre.
Seni bu sene doktor masasında göremedik.
<laughs> Elif benim yerime geçtiği için evet, Elif tercih etti.
Elif, Elif mi terfi etti oraya?
İkinci dönem geçti ama ben doktor masasına geçemedim. Elif oldu, ben olamadım.
Seneye ben olurum artık.
Seneye seni intern olarak görür müyüz?
İnşallah diyelim. Klinik olursa görürüz.
İnşallah. Kolay gelsin o zaman, görüşürüz.
Teşekkür ederim.
Nasılsın Elif?
İyiyim Erdem, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Seni bu sene doktor masasına terfi etmiş gördük.
Ya arkadaşlar genel olarak bir terfi mevcut hayatımda. Yaşlandığımı düşünüyorum. Gerek kulüpsel, <laughs> gerek hayatsal anlamda. O yüzden bugün de kendimi doktor masasına uygun gördüm. Kendi kendimi terfi ettirdim. Burada kimsenin bir katkısı yok. Doğan'a da tavsiyem bir noktada kendi kendini terfi ettirmesi. Sadece bana laf atıyor. Sürekli üzerime oyunlar oynanıyor. Bunu kabul etmiyorum. Etkinlik de güzel gidiyor. Yani bence bilmiyorum, böyle yoğunluk falan iyi. Hani hastalar birikmiyor. Çok fazla. Sadece amcalar, teyzeler sigara bırakmama konusunda çok dirayetliler. Asla hani sigara tamam bırakacağım diyen yok. Bu konuda birazcık daha geliştirebilirsek belki kendimizi daha iyi olur. Bunlar güzel gidiyor.
O zaman kolay gelsin, görüşmek üzere.
Etkinlik çok güzel geçiyor, çok keyif alıyoruz.
Neler yaptın bugün?
Ee, bugün ben kanser masasındaydım. Önce kanser bilgilendirmesi yaptık. Daha sonrasında işte yolda amcaları, teyzeleri çevirdik. Ee, bir de sosyal medyaya içerik çıkarıyorum. Öyle o şekilde.
Teşekkürler. Gayet güzel geçiyor. Şöyle kaç kişiden anamnez aldıysam amcalarımızın, teyzelerimizin hastalığı yok maşallah. Gayet sağlıklı bir ilçe. Tansiyonları da iyi. Sadece bir tane e, amcamızınkini on sekiz buldum. Onun dışında e, birazcık e, çıktık dolaştık sokaklarda. Hadi gelin hadi gelin diyoruz teyzelere, amcalara. Yani iyi ki gelmişiz. Boynuma taktım şunu. Kendimi doktor hissediyorum. Ee, öyle insanlarla muhatap olduğumuz, kendimizi geliştirdiğimiz bir etkinlik oldu her zamanki gibi.
Kalecik'e ilk defa mı gelmiştin?
İlk defa geldim, çok duydum. Ankaralı, yani Ankara'da doğup büyümeme rağmen ilk defa geldim. Ama gezmeye bile gelinebilir yani gerçekten dağları vesaire, insanı o kadar sıcak ki.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Ee, gayet güzel geçiyor. Ben, benim için eğlenceli ve faydalı. Umarım insanlar için de öyledir.
Neler yaptın?
Ee, bugün çoğu şey yaptım aslında. Tansiyon ölçtüm daha yeni. Ee, akılcı ilaç masasındayım. Asıl görevim o.
Aha.
Ama birçok masada bulunmaya çalıştım. Benim için çok güzel geçiyor.
Tamam, çok güzel. Teşekkür ederim.
Anamnezleriniz zorlu geçmiş diye duydum. Nasıldı?
Çok zordu. Benimki benim çok zordu. Ee, ben de zaten Selamet'in e, anamnez aldığı hastanın eşini aldım. Benimki de çok zorlu geçti. İki saat sürdü benimki.
İki saat sürdü anamnez. Seninki
on üçü kırka kadar falan sürdü bayağı.
Ne aldınız o kadar?
Her masa yirmi dakika en az. Bir de artık her masada aynı şeyi anlatıyor. Artık tansiyona inanmıyorum. Ama çok tatlılar.
Tansiyona inanmıyormuş.
Asla. Şu son masada doktora öyle söylüyor. Benimki de şey dedi işte, diyet, e, diyetisyen masasına gittik teyzeyle. Oradaki e, doktor adayı hanımefendi şey söyledi işte, hani hastanın bacakları bayağı ağrıyormuş yürürken. Şey dedi, magnezyum alıyor musun? Sonra dönüp bana dedi, bana magnezyum yazsana.
Yazdın mı bari?
Ya tamam, nasıl yazayım ben?
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz kızım.
Merhaba, çok süper geçiyor, çok eğleniyoruz. Teşekkür ederiz etkinliği yaptığınız için.
Tamam. Biz katıldığınız için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Merhabalar, e, günüm nasıl geçti? Bence çok güzel geçti. En azından çok farklı ve bence faydalı biriydi. Hele o e, kolesterol için veya kalp için muayene olmayacağım ben, ben ilaç kullanmam diyen ablaları ikna etme çabası bence güzel yaşandı. Yani şu günlerde yaşayabileceğimiz ender deneyimlerden biriydi.
Merhaba, ben Havva Nur. İkinci sınıf öğrencisiyim. Şu an çok güzel geçiyor. Sabahtan beri bir tık yorulduk. Ama çok eğlenceli. Ee, ve ilk deneyimlerimizi gerçekleştiriyoruz hepimiz. Ee, çok özel geçiyor bence.
Senin ilk sağlık sokağı etkinliğin mi?
Evet, benim ilk etkinliğimdi ama son etkinliğim olmayacak. <laughs> Artık her sene geleceğim. Şu anda tansiyon ölçüyoruz. Tansiyonumuzu duyabiliyoruz burada.
Ee, seni tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Elif Yağız, dönem iki Türkçe öğrencisiyim. Bugün sabah anamnez masasındaydım. Sonra tansiyon ölçtük, kan da aldık, şekere de baktık. Çok güzel geçiyor şu an. Hastalarımızı bekliyoruz. Çok keyifli geçiyor. Bir dahakine yine gelirim diye ümit ediyorum.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Ben Enes Çağaşar. Arkada kamera arkasını görmüyorsunuz ama ne yapmamız gerektiği emrediliyor. Biz burada kesinlikle gönüllü tutulmuyoruz. Ee, buradan ailemin yılbaşını kutluyorum.
Röportajda yani, değil mi?
Ee, Meryem izin vermedi, gelemeyeceğim.
Tamam, peki şimdi.
Anamnez almam gerekiyormuş.
Yalan.
<laughs> Yalan o da halbuki.
Masada birimdesin.
Peki.
Ben anamne, anamnez masasına göre görevliyim. <laughs> Baştan.
Şu an yapamadım. Baştan.
Ya biliyorum.
İnsan toplamaya.
Sokaklara düştü. O hastalar gelecek.
Merhaba, harikaydı.
Neler yaptın? Günaydın Makbule, nasılsın?
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.